Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımın üçüncü videosuyla birlikteyim. İkinci videosunda sizlere e, İkizler Göleti hakkında nasıl gelineceği ve nasıl durduğu hakkında bilgi vermiştim. Bugün sizlere İkizler Göleti'nde balık var mı yok mu onun hakkında bilgi vereceğim. Bulunduğum alan bu şekilde. Şöyle daha da yakınlaşırsak eğer. Burada şamandıra ile balık tutmayı planlıyorum. Bakın suyun içindeki küçük küçük balıkları görebilecek misiniz? Şöyle yakınlaştıracağım ama. Bakalım burada şamandırayla balık tutabilecek miyiz? Ya da balık var mı? Şöyle bir tane olta getirdim yanımda sadece. Şöyle göstereyim. Şamandıralı bir takım kullanacağım arkadaşlar. Şöyle yaparsam daha güzel görürsünüz gibime geldi. Bir tane şamandıra, altında tek iğneli. Şimdilik şöyle bir derinlik versem yeterli. Yem olarak ne kullanıyoruz? Solucan. Kendi bahçemden topladığım solucanlardan kullanacağız arkadaşlar. Hazırlayıp hemen geliyorum. Şimdi solucanımızı iğneye geçirelim. Şöyle yeterli olacaktır, öyle söyleyeyim. Şimdi <clears throat> oltamızı hazırladık. O kadar bir derinlik şimdilik yeter gibime geliyor. Bakalım gölün ortası o kadar. Daha da fazla derin gibi duruyor ama şimdilik ideal. Oradan hiç vuruş alamadım. Çekelim bakalım.
Evet, attım bayağıdır hiç vuruş vuruş hiçbir şey almadım. Şimdi yalan olmasın. Birkaç tane vuruş bile bekliyordum şimdi en azından. Ama onu bile almadım. Bekliyorum daha aynı şekilde. Tek oltayla geldim. Özellikle hani çok yorulmamak için. Saat zaten beş gibi falan geldim yani, öyle söyleyeyim. Saat beş gibi falan geldim. O yüzden hani akşam suyuna geldim. Bakalım, bekliyorum da. Hani yorumlarda okumuştum zaten, hani çok fazla şey yok. Hani balık yok, balık olmayan bir mera falan filan diye çok fazla okumuştum internette. Ama bakalım. Az önce birkaç kişiyle konuştum buradakilerden. Bana dediklerine göre burada çok fazla zamanında yayın balığı varmış. Ama maalesef her zamanki gibi tüm göllerin düşmanı olan ağcılar buraya gelip çok fazla sayıda ağ atmışlar veya bizim gibi insanlardan, benim gibi tek oltayla değil de yani e, yirmi tane olta atan mı dersin? Yemleme botlarıyla birlikte on beş yirmi tane olta atan mı dersin? Bunun gibi insanlar yüzünden maalesef yayın balığı da kalmamış. Sazan balığı da kalmamış. Şimdi size suyun içinden birkaç tane video çekeceğim. Ee, bunun sebebi de aslında bu gölde balığın olduğunu size göstermek. Evet, bu gölde balık var. Ama şu anlık gerçekten büyük balık, ya çok büyük balık var ya da birazdan size göstereceğim gibi çok küçük balıklar var. Öyle söyleyeyim. Daha önce. Daha önce tutuyor muydunuz burada?
Tuttuğumuz oldu da tutmadığımız oldu.
E ne var burada?
Ha?
Ne var? Yayın mı var?
Sazan var ya.
Sazan var, yayın var. Ben de şamandırayla geldim ya abi.
Yani
Daha bir saat oldu abi.
Bir saat sonra.
Motorla mı geldin?
Motorla geldim.
Kaskı almışlar ama sen.
Nasıl almışlar?
Kaskı orada.
<laughs>
Orada balıkçı var.
Geçen oldu orada.
E sen niye atıyorsun? Mısır mı ekmek mi?
Solucan.
Şans olacak.
Biz de buradan atalım Mehmet abi bir iki tane.
Tamam.
Bir tane bu şey yerler atalım.
Sen solucan atıyorsan istersen asla beri at şöyle.
Sizde kaç tane olta var abi?
Oralardan çıkarırdık.
Ha?
Belki bizde olta çok da önemli değil ya, biz sana engel olmayacağız.
He. Yok, açacaksanız buradan birlikte atalım, sıkıntı yok ya. O yüzden dedim burayı sevdiyseniz.
Ha, atar atar. Atarsan ama solucana daha yakında geliyor.
Bu arada tilkiler geldi yanımıza öpmeye.
Ne zaman?
Çok geldik önceden, biz de bu sene gelmedik.
Dört beş sene önce.
Daha bu sene sefta.
Doldu bunları. Şeye bak bak bak.
Küçük balıklar var abi.
Bu da hep var.
Balık var ama aradığımız balıklar yok yani. Yani.
Dolmuş kollar Mehmet abi.
Çekelim bakalım.
Ha.
Az önce de birkaç tane abi söyledi burada çok yayın varmış falan filan diye de.
Kalmadı ya.
Önceden de.
Bu yazın hiç alamadık işte.
Öncedenmişti yani.
Çıkan yaz hiç yok.
Ne yok abi?
Yani çıkan sene hiç tutamadık
Çıkan yaz hiç tutamam.
Aynen.
burada.
İsim neydi abi?
Mehmet.
Mehmet abi, çekiyorum seni şu anda. Yayına atıyorsun değil mi abi?
Aha.
Tamamdır. Hadi inşallah.
Ben Mehmet abim ben.
Bu işte gerçek. Hepsi çok
Ha.
Oksijensiz kalmışlar ya.
Öyle çok
Aşağıda çok var. Bundan büyükleri de var.
Bunları yayına atıyorsunuz değil mi abi?
Evet.
Hı.
Hı.
Yem alacak.
Aynen.
Zıplamayın lan. Öleceğiz.
Yayın için fazlaca olta atan abilerimiz var. Şurada birkaç tane şamandıra var. Belki görüyorsunuzdur şu anda. Abilerimiz onları atıyor. Yayın için canlı yayın tutmuşlar. Herhalde buradan tuttular. Tam bilmiyorum onları. Kovanın içine koymuşlar, az önce gösterdim. Onları bu şekilde şamandıraya iğnenin ucuna takıp yayın için canlı yem olarak kullanıyorlar. Benim olta şurada. <laughs> Tek bir tane ucunda solucan vardı. Ee, değiştirdim. Ekmek yaptım şu anlık. Hani belki birkaç tane tutabilirim diye. Ama onun haricinde şu tarafta belki seslerini duyuyorsunuzdur. Şu tarafta böyle bir aile tarzında var. Ee, bir üç dört kişi var. Onlar mesela az önce bir iki üç tane sazan tuttuğunu söyledi. Hatta tuttuğunu gördüm. Onlar da aynı şekilde şamandıraya takıyordu. Ama fark ediyorsanız ben bir tane oltayla geldim. Şimdi tahminimce bir bunu değiştirip tek daha bir solucan takacağım ama bu sefer bol bol solucan takacağım. Bir dahakine buraya daha profesyonel bir şekilde geleceğim. Ve anladım ki burada balık var. Ama eskiden daha fazla varmıştı. Abilerin anlattığına göre bundan iki üç yıl öncesine kadar daha fazla varmıştı. Şimdi çok fazla yok. Deneyip göreceğiz.
Nefesim gitti. Kalkamadım yanıma.
O da onlar.
Sazan mı aldınız?
Yani küçük bir şey aldılar. Ben atıyorum.
Küçük bir şey. Solucana mı ekmeğe mi?
Ekmeğe.
Vallahi ben solucan denedim. Solucana daha bir tane vuruş gelmedi. Bir tane vuruş geldi şu zamana kadar ya.
Allah aşkına.
Vallahi billahi.
Hiç vurmadı mı orada?
Yok hayır, hiç vurmadı onu.
Var mı orada orta?
Var. Ben de şimdi buraya deneyeceğim şimdi.
Attım mı oraya? Siz ne attınız?
Ben solucan atıyorum.
Abi?
Onlar yayına atıyor.
Sen ne takıyorsun? Ekmek mi?
Ben mi?
Aha.
Sen sen kalkıyorum. Balıklar vakti.
Evet, şimdi eve geçiyoruz. Artık buradaki avımız bugünlük sonlandı. Evet, şuradaki arkadaşlar, e, iki tane balık tuttu. Buradaki abilerim daha, e, yayına atıyorlar şu anda. Onlar atmaya devam edecekler ama ben buraya bu kadar profesyonel gelmediğim için bugünlük avımı sonlandırıyorum. Bayağı iki üç tane vuruş aldım. Gösterebildiğim kadar gösterdim sizlere. Bakalım bir dahakine daha profesyonel. Günün sonuna geldik.
Abi bir el sallayın artık size şöyle. İnşallah siz tutarsınız abi.
E nasıl biz de çok durmayacağız yani. Biraz sonra gideceğiz bakalım.
Birazdan kaçarız biz de.
Ses olacak mı diye bakınıyoruz ama nasip yani bakalım.
<laughs> İnşallah.
Ama geçen
İnşallah.
Bir sesini duysak ümidimiz olacak.
sene yoktu.
Değil mi abi?
Hep patlar rock, rock şey yapıyor.
Ha. Ha.
Bu sene biraz daha ağacılardır,
Bakalım bu sesi duyabileceğiz mi?
Tuttuğumuz zaman balığı öyle olur.
şunlardır, bunlardır. Aynen öyle. Videonun daha sonuna geldik. Bugün İkizler Göleti'ndeydik. Gölette gerçekten balık varmış. Ben bunu öğrendim ve bundan dolayı da çok mutlu oldum. Ama zamanında bundan iki sene, üç sene önce daha fazla balık varmış. Şimdi ağacılar olsun işte ya da yirmi tane otuz tane olta atanlar yüzünden gerçekten balık kalmamış diyebilirim. Ha, balık olup olmadığını nasıl anladım? Videoyu izlerseniz zaten detaylı bir şekilde anlatmıştım orada ama benim yanımdaki e, diğer farklı gruplar iki üç tane sazan balığı aldı. Gözlerimle gördüm yani. Şamandırayla. E, ben alamadım çünkü ben tek bir oltayla profesyonel bir şekilde gelmemiştim. O yüzden alamadım. Bir dahakine profesyonel bir şekilde geleceğim buraya. Ee, diğer yana tanıştığım insanlar olsun. Özellikle videoyu izlerse Mehmet abiye çok selam söylüyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, o şekilde. Onun haricinde başka türlü bir şey yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle bu saate kadar, bu dakikaya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Yeni meralar, balık yerleri öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim tekrar.